Eyvallah, başka bir işlem var mı?
Yok, tamam.
Teşekkür ederim abi. Tripod geldi. Geçen video kırılmıştı. Şu an çok mutluyum. Geçen video hatta nasıl kırıldığını şimdi bir izleyin siz, ondan sonra geri gelin. Video burada biter. Ben biter, video da biter. Evet, videoya hoşgeldiniz. Az önceki bahsettiğim tripod geçen videoda kırılmıştı ya. Şu. Bizim yayınlar için kullandığımız bir kamera vardı. Ona kullanıyoruz şu an. Tripod da geldi, çok mutlu oldum. Çünkü bugün videoyu nasıl çekeceğimi bilmiyordum. Gerçekten harbiden tripodsuz aşırı zormuş. Onu öğrendim. Bugün ne var? Bugün ne yapacağım? Bugün maç var. Agalar, maç var. Bayağıdır da maç yapmadığım için biraz maç eksiğim var da onu hallederim ben. Toparlarım ben, benim için zor değil. Şimdi bu tripodu açıp size de göstereyim. Ondan sonra bir kullanalım bakalım. Çok merak ediyorum şu an. Evet, tripod geldi. Ne bu? Nifo. Bu ne kadardı? Fiyatını bilmiyorum da Yakup abim aldı. Buradan ona selamlar. Namı değer Şabalala TV. Açalım bakalım. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. İnşallah kandırılmamışızdır. Geliyor. Geliyor. Oo, çantayla beraber çok güzel. Abi biliyor musun, hiç dandik bir şey gibi vermiyor. Hava vermiyor şu an. Açtım abi.
Belki şey de çıkabilir yani. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Hadi. Ne diyor? Paket içeriğinde telefon tutacağı eksik midir?
Aa!
Nasıl telefon tutacağı olmaz? O var diye ben almıştım. Şimdi de telefon tutacağını nereden bulacağımı bilmiyorum. Şu an bir tık gerginim abi. Ya bunu sipariş vermemin sebebi zaten içindeki telefon tutacağıydı. Adamlar da onu göndermemiş. Şimdi ben ne yapayım? Ne diyeyim adamlara? Tamam, ürün gerçekten sağlam ve güzel ama bilmiyorum abi ya. Güvenmekle hata ettim büyük ihtimal. Güzel de kanka be, keşke gönderseydiniz. Biz de zor durumda kalmazdık. Telefon tutacağı yok. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Olsun, bir şekilde telefonla idare edeceğiz. Adamlar not da bırakmış zaten.
Bertan Kanca ya da Konca. Paket içeriğinde telefon tutacağı eksiktir. Nasıl bir yazı ya? Bu da çantası abi. Başka bir şey yok. Nifo adamlara büyük ihtimal ben mail atacağım. Nerede diye göndersinler. Başka da bir şey demiyorum. Mutluluğumuz vardı onda. Tripod geldi diye sevindik. Tripod geldi. Ne diyeyim abi? Şu an bilmiyorum, bayağı gerginim ama şu tripod. Belki bundan yayın yapabilirim. Yayın yaparsam Twitch linkini de bırakırım. Güzel olur. Şimdi bir daha kahvaltı bile yapmadım. Saat 1:20. 4.30'da sahada olmam lazım. Hazırlanıp yemeğimi yer çıkar sahaya giderim. Ama Nifo. Sayın Nifo. Abi şu telefon tutacağını gönder. Şu an çok gerginim bak. Bunu 10 defadır söylüyorum videoda. Çok gerginim. Şu telefon tutacağını niye göndermiyorsun? 700 lira, 800 lira para veriyoruz. İçinde 40-50 liralık malzemeyi katmıyorlar. Başka bir şey demek istemiyorum. Ama tripod güzel. Tripod güzel. Neyse bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bir hazırlık falan filan diyelim. Malzemelerimi bir hazırlayayım. Ondan sonra sahaya uçalım. Tekrardan Nifo'ya sesleniyorum. Telefon tutacağını gönder kardeşim. Şu telefon tutacağını gönder bana. Tamam mı? Neyse. Sıkıntı yok. Dert değil. Dert değil dedikten sonra 10 defa sövdüm lan firmaya. <laughs> Bu nasıl iş? Neyse. Geçelim ya. Sahaya geçelim o zaman. Sahaya geçelim. Ondan sonra da görüşürüz. Bay bay. Evet, geri geldim. Saat 4:15. O zaman hazırlanalım hemen. 4.30'da sahada olmam lazım. Hemen yetişmem lazım. O yüzden hazırlanalım. Ondan sonra çıkalım. Bu arada eldivenin şu iç lateks kısımları birbirine gelmeyecek şekilde kullanın ya da kaldırın. Yani şöyle olsun. Dışı üst tarafı üst tarafına denk gelsin. Böyle. Yeah, sahaya geldik. Şu an maç var. Oynanıyor. Şimdi biz de gidip hazırlanacağız. Maç bittikten sonra sahaya çıkıp ısınacağız. Sonra maç başlayacak.
Bir şey yok, bir şey yok demez. Bravo hoca. Bir kaleci rakibine dahi olsa saygılı olmalıdır. Saygı her şeye değer. Bravo kale. Bravo oğlum. 14. dakikada kaleden güzel bir açılma ve top kalenin. Bravo kale. Bravo Mustafa abi. Yaptırma oğlum. Bravo kale. Bravo kale. Kale çık, kale çık, kale çık. Hayır, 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 hayır. Kale çıkma, kale çıkma, çıkma. Bravo be. Bravo oğluma be.
Gol yok, offside, offside. Bravo be kale. Kalenin bir hatası yok. Çok güzel bir şekilde çıkardı. Hata oyuncularda. Neden? Topu izlemek, futbolda öyle bir şey yok. Bravo kale. Seni buradan tebrik ediyorum. Bravo. 3, 2 ve 1. İlk yarı burada biter. Evet, ilk yarının sonuna geldik ve devre arasında kalecimiz gayet yorgun. Bravo kale. Hocadan güzel taktikler. Ve kalenin bir suçu yok. Defansın topu izlemesi ve boş bırakılması çok kötü bir durum.
Konuş bağır. Uyar sağa sola uyar.
Bana şey yapın, mesaj atın, ben getiririm. Var evde bir iki tane.
Konuş konuş konuş. Abi adamlar ben size söyleyeyim saldırıyor ha.
5'li gol bu ha.
Saldırıyorlar.
Vallahi aklı öylese 5 olur ha. Vallahi adamın aklı.
Yani. Kademene girerek.
Olsaydı bizimkiler yapamaz abi burada.
Kalecimiz iyi durumda. Gayet kendisine memnunum.
Onu yapmaması için ne yapacağım biliyor musun? Uzun atıyorlar ya. O adam topu almadan sana o topa çıkıp alman lazım. Yani karşı karşıya kalmayacaksın o adamı. Önde bulunması lazım değil mi? Karşıda adam bak topu ayağına aldıktan sonra ikisini topu ayağına almadan çıkmayan önemli maç değil. Penaltı olsa takım ama maksat kendin gelişmen.
Riskli bir top, çık kale. Bravo.
İyi. Ya sıkıntı şuydu. Adam
Kaleciyle karşı karşıya iki tane kurtardın, iyiydi.
karşı karşıya, adam benden hızlı olduğu için ben ne kadar küçülsem de adam beni hız.
Defans çok boşluk verdi.
Abi defansa diyorum ki abi orta oynama. Orta oynama. Adam orta oynuyor. Kenara açmıyor abi. Ortada sıkışıyor, adamlar geliyor.
Aynen.
Diyorum kanattan oyna, hızlıca açın gidin, yok.
Sen gerekeni yap yani.
Abi olsun olsun.
Gene sıkma canını.
Abi olsun, maç tecrübesi hepsi.
Aynen öyle.